Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ticaret serimizde bugün karşınızda Yamaha R yirmi beş M T yirmi beş egzoz başı var arkadaşlar. Bunu bit pazarından yüz elli T L'ye almıştım. Videosu da var kanalda. Bunu arkadaşlar dolap uygulaması üzerinden vergisini, faturası falan her şeyi var. Oradan sattım bin altı yüz T L'ye. Ama kesintiler var. E, dolabın işte komisyonu, vergisi, ıvırı zıvırı falan. Bana buradan kalan bin iki yüz otuz T L. Bereket versin arkadaşlar. bin seksen T L para bıraktı. Yaklaşık bir iki hafta önce almıştım zaten. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi ben bu motorun piyasası olduğunu bildiğim için piyasa motoru böyle kazalı hurdaya düşmüş bu egzoz. Bunu aldım. Hiç temizlemeden olduğu gibi ilana çektim. Bunun zaten amacı arkadaşlar ya trafikten men edilmiştir motoru abartı egzozdan, ya motoru yeni almıştır arkadaş, ceza yememek için orijinal egzoz arıyordur. Yani bunun amacı bu. Bunun amacı içi dışı falan görsel değil. En fazla bir zımpara bir boya yaparsın. Dileyen yapar yani. Zaten sıfırı on iki bin beş yüz T L. İkinci ellerde ortalama en ucuz üç bin beş yüz T L'den başlıyor. Ben uyguna bile verdim yani. bin altı yüz T L satış fiyatı. Bereket versin. Ekmek yedik. Çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar ticaret serimiz devam ediyor. Bu şekilde siz de takip ederseniz bu tarz videoların devamı hep gelecek. Yani genelde araba motor parçası, elektronik cihaz, hoparlör, teyip, equalizer, amfi, buffer ne bulursak artık alıyoruz, satıyoruz arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım, hoşça kalın.